Arkadaşlar bugün Car Simulator iki oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yo- oyunum güzelse yorumlarda buluşalım. Lafı daha fazla ona uzatmıyorum. bir, iki, üç başla. Arkadaşlar sıfır ta sıfıra sıfır döndüm. İçeriden bakalım. Kurallara uyuyoruz. Şu anda bu arabada yüzü geçmememiz gerek. Hayır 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 hayır. Geri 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 geri. Basamadım frene. Basmıyor ki bu fren. Sarı ışık. Yeşil ışık bas. Turbo yaptım arkadaşlar. O yüzden bu kadar hızlı gitti. Eyvah. Bu birinci cezamız. Yüzü geçtik. Ceza yazdılar. Siz görmediniz de. iki yüz kırkta gitmiştim. En son burada ceza yazdılar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda mutfaktayım. O yüzden ses geliyor. Pardon, özür dilerim. Arkadaşlar gördünüz mü? Az kalsın vuruyordum arabaya. Çok dikkatli olmamız lazım. Böyle usta şoför olmamız lazım benim gibi. Basıyoruz gaza. Ve bir kere şey yapıyoruz. İkinci cezamızı yedik. Üçte vallahi alıyorlar. Arabamız var mı? Araba var mı bakalım bir. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz araba var mı diye. Bakıyoruz. Gidiyoruz böyle. Bakıyoruz. Bu ne almışız? Bu satın alınmıyor. Arkadaşlar bilenler için söylüyorum. Bunu nasıl yapıyoruz ya? Alamıyorum bu arabayı ben.